Selam arkadaşlar, ESENHOBİVEELİŞLERİ YouTube kanalıma hoş geldiniz. Öncelikle kanalıma abone değilseniz kanalıma ücretsiz abone olup bildirim zilini açarak yüklediğim videolardan anında haberdar olabilirsiniz. Ayrıca beni ESENHOBİVEELİŞLERİ adlı Instagram sayfamdan da takip edebilirsiniz. Bugün yine iki renkli çok güzel bir havlu kenarı yapacağız. Ben de ilk defa yaptım. YouTube'da daha önce yapılışı var mı yok mu bilmiyorum. Ben Pinterest'ta gördüm bu modeli. Bugün o modeli sizlerle birlikte yapmak istedim. Ben böyle açık mavi tonlarında bir ip, bir de beyaz bir ip kullanacağım. Tığım her zamanki gibi 20 numara bir tığ. Şöyle ben zincirimi çekmiştim daha önceden. Hemen modeli göstereyim size hanımlar. Görünce zaten muhtemelen dantel yapan, el işi yapan, havlu kenarı yapan arkadaşları modeli hatırlayacaklardır. Ütüsünü yapmadım henüz, ütüsüz modelimiz böyle hanımlar. Çok güzel bir model. Ben çok beğendim. Simli iple yapmıştı yapan arkadaş. Pinterest'ta gördüm dediğim gibi bu modeli. Modelimiz böyle. Çok kolay bir model. Çok da zevkli bir model. Çok da güzel bir model oldu ayrıca. Bugün bu modeli sizlerle birlikte yapacağız. Şöyle göstereyim. Bir kenarını yaptım. İkinci kenarını sizlerle birlikte yapacağız. İsterseniz hemen modelimizin yapımına başlayalım. Evet arkadaşlar, beyaz ipimi tığıma sabitledim. Şöyle uzunca bir zincir çektim. Bakın şöyle uzunca bir zincir çektim. Uzun olması önemli değil, saymadım. Ucundan kesip çıkartabiliyoruz fazla kısmını. İpimi tığıma bir kez doladım. Bakın aşağıdan 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8 zincir atladım. 9. zincirin içerisinden girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 kutucuk yaptım. 3 zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. Aşağıdan 2 zincir atlayıp 3. zincirimin içerisinden girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. İkinci kutucuğumu yaptım. 3 zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. 2 zincir atlayıp üçüncüden girdim. 3 tane kutucuk yaptım. Bakın araya 3 zincir çekip ipimi tığıma bir kez dolayıp trabzanlarımı önce 1, sonra 2, sonra 2, 3 kere de çıkıyorum hanımlar. Bu şekilde bakın şu anda 4 tane kutucuğum oldu. Toplamda 13 tane kutucuk yapacağım. Evet arkadaşlar, bakın 13 tane kutucuğumu yaptım. Şöyle 13 tane kutucuğumu yaptım. Şimdi bu 13 kutucuğumun trabzanı ayrıca ilk trabzanım. İpimi tığıma bir kez doladım. Hemen yanındaki zincirden girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 2 tane trabzanım oldu. Yanına önce 1, sonra 2, sonra 2, 3. trabzanımı yaptım. Dördüncü trabzanımı yaptım. 5, 6, 7 tane trabzan yaptım. Bakın şu an bu şekildeyiz.
1, 2, 3 tane zincir çektim, ipimi tığıma bir kez doladım, 2 zincir atladım aşağıdan, 3. zincirimin içerisinden girdim. Önce bir, sonra 2, sonra 2 çıktım. Bir tane kutucuk daha yaptım. Bakın fazla kısmı önemli değil. Daha sonra ucundan böyle kesip söküp yakabiliyoruz. Çok fazla sıkıntı olmuyor. Bakın 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 tane zincir çektim. İşimi çevirdim. İpimi doladım bir kez. Bakın buradaki trabzanımın tepesinden girdim. Bir tane kutucuk yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 tane zincir çektim. Bakın en sondaki trabzanın üzerinden girdim, tepesinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Buraya büyük bir kutucuk yaptım. Yine bakın buradaki kutucuklarımın üzerine araya 3 zincir çekerek sıra sonuna kadar tüm kutucuklarımın üzerine kutucuk yaparak ilerliyorum. 3 zincir çekip araya bakın bir sonraki trabzanın tepesinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki kutucuğumu yaptım. Kutucuğumu yaptım. 3 zincir çekip sıra sonuna kadar ilerliyoruz aynı şekilde. Her kutucuğumun üzerine kutucuk yaparak sıra sonuna kadar ilerledim. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim, çevirdim. Bakın yine aynı şekilde kutucuklarımın üzerine araya 3 zincir çekerek kutucuk yaparak ilerliyorum. 3 zincir çektim. Kutucuğumu yaptım. 3 zincir çektim. Araya önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Kutucuğumu yaptım. Burayı şöyle kamera arkası yapmadan sizlerle birlikte devam edelim. Çünkü daha fazla ilerlemeyeceğim. Bakın her kutucuğumun üzerine toplamda bakın bu tarafta 13 tane kutucuğum vardı. 13 tane kutucuk yaparak sıra başına kadar, dolgulu kısma kadar ilerliyorum daha doğrusu. Bu şekilde zemin dantelimizi hazırlıyoruz. Arkadaşlar bu modeli pike, çarşaf olarak kullanabilirsiniz. Daha enli yapabilirsiniz. Bu şekilde havlu kenarı oluyor. Daha enli yapabilirsiniz. Enli model seviyorsanız. İstediğiniz enlilikte yapabileceğiniz bir model aslında. Bakın her kutunun üzerine bir tane kutucuk yaparak Büyük kutucuğumun olduğu noktaya geldim. Bakın ilk trabzanımı yapmış oldum. Bakın burada 6 zincirle büyük bir kutucuk oluşturmuştum. İlk trabzanımı yaptım, doladım. Zincirimin altından girdim, 2. Doladım. Önce 1, sonra 2, sonra 2, 3. Zincirimin altından 4. trabzanımı yaptım. 5.'yi yaptım. 6. trabzanımı yaptım. İpimi doladım. Bakın 7. trabzanımı buradaki trabzanın tepesinden oluşturdum. 3 zincir çektim. 2 zincir atladım. 3. zincirden girdim. Önce 1, sonra 2, sonra 2 çıktım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 zincir çektim. Çevirdim işimi. Trabzanın tepesinden girdim. İlk kutucuğumu yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6 zincir çektim. Sondaki trabzanın üzerinden girdim. Büyük kutucuğumu yaptım. Yine aynı şekilde bakın aşağıda ne yaptıysam burada da her kutucuğun üzerine kutucuk yaparak ilerliyorum. Bakın bir dolgu bir boş, bir dolgu bir boş şeklinde tüm havlumuz boyunca taban dantelimiz bu şekilde devam ediyor. Başka hiçbir işlem yapmıyoruz. Kutucuk ve dolgudan oluşuyor taban dantelimiz. Böyle bakın şöyle söyleyeyim. Şuradan göstereyim hanımlar. Bakın ben başlarken dolguyla başladım. Bu dolguları sayarak bakın 1, 2, 3, 4 şeklinde sayarak yukarıya doğru toplamda bakın dolguyla başladım. Dolguyla bitirdim. Toplamda 54 tane dolgum oldu. Bakın bu trabzanlı noktaları sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7 şeklinde. Bakın bu dolgulu kısımları sayarsanız toplamda dediğim gibi 54 tane dolgumuz oluyor. Taban dantelimizi bu şekilde hazırlıyoruz. Bakın şöyle arka kısmından göstereyim. Başka hiçbir işlem yapmadım. Kutucuk yaparak ilerledim. Şimdi renkli ipimi alıyorum. Taban dantelimizi ördük. Toplamda 54 tane dolgulu sıra yaptık. Renkli ipimi aldım. Bakın ben ikinci kenardan şöyle üst kısımlarındaki renkli ipimle yaptığım trabzanları, yuvaları şöyle daha iki sırasını tamamladım. Bakın şöyle dönmüş, şuradan göstereceğim. Şimdi başladığım, bakın aşağıdan başladığım taraftayım. İpimi tığıma sabitledim. Bakın hemen dolgumun yanındaki ilk kutucuğun üzerinden, bakın buradan. Bakın burası başladığım nokta. Hemen buradan trabzanın altından ipimi buraya kapattım. Sık iğne ile hemen yanına bir tane daha sık iğne yapıyorum. Sıkı olsun, sökülmesin diye.
Şimdi 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bakın şöyle net görünsün. Bakın buradaki kutucuğun altından şöyle trabzanın altından 3 zincirimi buraya kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bakın baştaki kutumla beraber 1, 2 tane kutucuğum var. Şimdi 3. kutucuğumun içerisine 3 zincirimi yine bakın buradan trabzanın altından şöyle ekrandan çıkmadan bakın girdim kapattım. 1, bakın böyle katlıyoruz. Şöyle katlarsanız daha kolay yapabilirsiniz. Kapattım. 1, 2, 3 tane zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. Bakın buradaki trabzanın altından girdim. Önce bir, sonra iki, sonraki iki tane trabzanım oldu. Doladım. Girdim aynı noktadan önce bir, sonra iki, sonra iki, 3 tane kutucuğum oldu. Bakın trabzanım oldu. Aynı noktaya 4 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. İşimi çevirdim. En baştaki trabzanın tepesinden sık iğne ile 10 zincirimi kapattım buraya. Şöyle bir sıkıştırdım hanımlar. 2 tane zincir çektim. İşimin düz tarafını çevirdim. Bakın ilk trabzanımı yaptım. Doladım bir kez. Yuvamdan girdim. Buraya bir yuva oluşturdum. Yuvamdan girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki. Bakın iki tane trabzanım oldu. Doladım, girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, 3. Doladım. Önce bir, sonra iki, sonra iki, 4. 5, 6, 7, yapamadım. 8, 9, 10, 11, 12, 13, 14, 15, 16, 17, 18, 19 tane trabzan yaptım. 1, 2 tane zincir çektim. Aşağıdan aynı yuvadan kapattım. 20. trabzanımı oluşturdum. Bakın şu anda bu durumdayız. 1, 2, 3 zincir çektim. Bakın trabzanlarımın olduğu kutunun içerisine kapattım 3 zincirimi. Aşağıya indirdim ipimi. 1, 2, 3 tane zincir çektim. Bakın hanımlar. Buraya dikkat edin. Sıra atlamadan. Şöyle açayım tekrardan belli olsun diye bakın. Buradaki kutudan girdim, kapattım. Bir kutu.
3 zincir çektim. Yandaki kutudan kapattım. İkinci kutuyu ilerledim. 3 zincir çektim. Yalnız şurada telini aldım sanıyorum. Tekrar yapayım. Evet. 2 kutu ilerledim. 3 zincir çektim. Bir sonraki trabzanın altından battım. 3 kutu ilerledim. 3 zincir çektim. Şöyle girdim. 4 kutu ilerledim. 4 3 zincir çektim. Bir sonraki trabzanın altından battım. 5 kutu ilerledim. 3 zincir çektim. Bakın buradaki kutuya girdim. Kapattım. Şöyle bir göstereyim kaç kutu ilerlediğimi. Bakın hanımlar. Burada trabzanlarımı yaptım. Bakın 1, 2, 3, 4, 5 kutu ilerledim. 6. kutuya girdim. Yine burada çiçeğimizin zeminini hazırlıyoruz. 3 zincir çektim. İlk trabzanım aynı yuvaya ikinciyi yaptım. En başta ne yaptıysam aynısını yapıyorum. 3, 4 tane trabzan yaptım. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim, çevirdim. En baştaki trabzanın tepesinden 10 zincirimi buraya kapattım. 1, 2 zincir çektim. İşimin tekrardan düz tarafını çevirdim. Bakın bu ilk trabzanım. Doladım bir kez, girdim yuvaya, önce bir, sonra 2, sonra 2. İkinci trabzanımı yaptım. Üçüncüyü yaptım. Dördüncü trabzanımı yaptım. Beşinci trabzanımı yaptım. 6, 7, 8. Çok kolay bir model. 9. Hiç kafanız karışmadan yapabileceğiniz bir model. 12 oldu. 13. Bakın başta ne yaptıysam aynısını yapıyorum. 15, 16, 17, 18, 19 tane trabzanımı yaptım. 2 zincir çektim. Bakın hemen aşağıdaki yuvamdan kapattım. 20. trabzanımı oluşturdum. Bakın çiçeğimin zeminini oluşturdum. 3 zincir çektim. Trabzanlarımın olduğu kutudan, hemen aşağıdaki kutudan, trabzanlarımın olduğu kutudan kapattım. Bakın tekrardan 3 zincir çektim. Bir sonraki kutuya kapattım 1. 3 zincir çektim. Bir sonraki kutudan kapattım. İkinci kutumu ilerledim.
3 zincir çektim. Bir sonraki kutudan kapattım. 3. kutucuğumu ilerledim. 3 zincir çektim. 4. kutucuğuma battım. 3 zincir çektim. 5. kutucuğuma battım. 3 zincir çektim. 6. kutucuğuma girdim. Tekrardan 3 zincir çekip yine bakın başta ne yaptıysam aynını yapıyorum. 4 tane trabzan. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10 tane zincir çektim. Çevirdim. En baştaki trabzandan kapattım. Bakın hanımlar, daha fazla devam etmeyeceğim. Şöyle göstereyim hemen. Burada ne yaptıysam tekrardan aynını yapıyorum. Arada 5 kutucuk atlayarak yapıyorum. 5 tane kutucuk bırakıyorum arada. Her bu çiçek zeminimin arasında çiçeklerimi yapacağım. Çiçek diyelim bunlara. Zeminin arasına bakın 5 tane kutucuk atlıyorum. Buradan yaptım. Şimdi bakın aynı işlemi bunu yaptık, bitirdik. Aynı işlemi bakın buraya yaptık. Sayıyorum 1. Hemen bakın renkli ipimizle gittiğimiz kutucuğun üstünden sayıyorum. 1, 2, 3, 4, 5, 6. kutucuğumun üzerinden bakın 6. kutucuğumun üzerinden tekrardan buradan ipimi bağladım. Bakın burada ipimi bağlamıştım. Sayıyorum 1, 2, 3, 4, 5, 6. kutucuğun hemen üzerinden yine bağlıyorum. 2 kutucuk atlayıp üçüncüye çiçeğimin zeminini tekrardan yapmaya başlıyorum. Şöyle söyleyeyim, bakın burada ilk başta hangi sıraya denk geldiyse ikinci sıramızda da aynı sıraya denk geliyor. Bakın buraya yapmışım, çiçeğimin zeminini buraya oluşturmaya başlamışım. Bakın yine bu sırada. Burada yine bakın dikkat edin. Yine aynı sırada. İkinci sıramızda aynı şekilde yapıyoruz. Üçüncü sıramı da yine bakın uç kısmı 1, 2, 3, 4, 5, 6. kutucuğumun hemen üstünden bakın buradan <clears throat> başlıyorum. Aynı şekilde bu aşağıda ne yaptıysam yine bakın aynı sıraya denk gelecek şekilde zeminlerimi hazırlıyorum öncelikle. Daha sonra bakın bitince de bitirdiğim tarafta yaptık. Arada 5 tane kutucuk atladık. Sonda da yine bakın 2 tane kutucuk kalacak şekilde bakın 2 tane yine sonda 2 tane kutucuk kalacak şekilde bakın burada yaptıktan sonra ipimi kopartıyorum. Yalnız bu en üst sırada ipimi koparmadım. Her kutucuğun içerisine 3 zincir çekip battım. 3 zincir çekip battım. Her kutucuğun içerisine 3 zincir çekip battım. Burada bakın sık iğne ilerledim. Buradaki trabzanlarımın üzerine bakın buraya 3 tane 3 zincir çekip battım, 3 zincir çekip battım, 3 zincir çekip bir sonraki kutuya battım. Köşeyi dönerken. Yine havluya diktiğimiz taraf, isterseniz yapmaya da bilirsiniz bu işlemi. Ben etrafını da döndüm renkli ipimle bu şekilde. Bakın üçer zincir çekip her kutunun üzerine <clears throat> batarak böyle bakın devam ettim. Geldim burada yine döndüm. Burada ipimi kopardım. Renkli ipimizle bu şekilde çiçeklerimizi yapmak için yuvalar yapıyoruz. Ben hemen beyaz ipimi alıyorum tekrardan. Üstünü nasıl yaptığımı göstereceğim size. Çok basit bir model. Hiç kafanız karışmayacak bir model. Dediğim gibi ipimi tığıma sabitledim. Ben şuradan göstereceğim. Çünkü aynı işlemi yapıyoruz. Buradan, çünkü ben burayı tamamlayacağım. Devam edeceğim hanımlar. Bakın. <clears throat> Bakın buradan <clears throat> buradan yapmayacağım. Ben gösteriyorum. Bakın buradan girip böyle kapatıyorsunuz ipinizi. Ben bir üst sıradan yapacağım. Çünkü burayı devam edeceğim. İpimi bakın buradan şöyle kapattım. 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Bakın kapattım. 4 tane zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. En baştaki trabzanın tepesinden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki, bir tane trabzan yaptım. 4 zincir çektim. Trabzanın altından kapattım. Bir zincir çektim. Bir trabzan atladım. İkincinin üzerinden girdim. Buradaki trabzanları saymadım hanımlar. Birer tane atlayarak ilerledim. 4 zincir çektim. Kapattım. Bir zincir çektim. Araya bir trabzan atladım. İkinci trabzanın üzerinden gir trabzanımı yaptım. 4 zincir çektim. Trabzanın altından kapattım. Bir zincir çektim. Bir trabzan tepesi atlayıp ikinciden girdim. Şu ipimi biraz açayım. Trabzanımı yaptım. 4 zincir çektim. Trabzanın altından kapattım. Bir zincir çektim. Bir trabzan tepesi atladım. İkinciden trabzanımı yaptım. 4 zincir çektim. Trabzanın altından kapattım. Bir zincir çektim. Doladım ipimi. Bir trabzan tepesi atladım. İkinciden girdim. Önce bir, sonra iki, sonra iki çıktım. Trabzanımı yaptım. 4 zincir çekip trabzanın altından kapattım. Bakın bu şekilde ilerliyorum. Bir zincir çektim. Bir trabzan atlayıp ikinciden girdim. Trabzanımı yaptım. 4 zincir çektim. Trabzanın altından kapattım. Bir zincir çektim. İpimi tığıma bir kez doladım. Trabzanın üzerinden bir trabzan atlayıp ikincinin üzerinden girdim. Trabzanımı yaptım. 4 zincir çektim. Trabzanın altından kapattım. Bir zincir çektim. Bir trabzan atlayıp ikinciden girdim. Trabzanımı yaptım.
4 zincir çektim. Kapattım, trabzanın altından bir zincir çektim. Bakın en sondaki trabzanın tepesinden girdim. Trabzanımı yaptım. 4 zincir çektim. Trabzanın altından kapattım. Bakın bu şekilde beyaz ipimle doldurdum burayı. Trabzanlarımın üzerine. Dediğim gibi bakın şöyle göstereyim. Saymadım. <clears throat> 1, 2, 3, 4 tane zincir çektim. Şöyle düzeltiyorum. Bakın hanımlar. 1. Bakın 1. Bunları sayıyorum. Şuradaki zincirlerimi. 1, 2, 3 tane, bakın 3 tane saydım. Üçüncünün dibinden buradan sık iğne ile kapatmıştım. Tam ortası oluyor burası. Bakın 1, 2 tane bu tarafta, 1, 2 tane bu tarafta. Bakın üçüncünün ortasından kapattım. 4 zincirle buraya. 1, 2, 3, 4 zincir çektim tekrardan. İpimi doladım bir kez. İlk trabzanın üzerinden trabzanımı yaptım. 1, 2 zincir çektim. İpimi tığımdan çıkardım. Bakın bu ilk baştaki filizin, tomurcuğun içerisinden girdim. Çektim ilmeğimi. 2 zincir çektim. Trabzanımın altından kapattım. İkisini birbirine tutturmuş oldum. Bir zincir çektim. Bir trabzan atlayıp ikinciden girdim. Trabzanımı yaptım. 4 tane zincir çektim. Trabzanımın altından kapattım. Bakın hanımlar. <clears throat> Çok pardon. Bakın bu şekilde şuradan ikinci sırayı yapmıştım ben. Bakın bu şekilde tüm havlumuz boyunca ilerliyoruz. Bakın net görünüyor mu? İkinciyi de yine birinciyi nasıl yaptıysam aynı şekilde yapıp buradaki üçüncü çiçeğime geçip bakın ekleyerek böyle birbirine tutturarak devam ediyorum. Bir tutturmadan denedim. Çok fazla güzel olmadı. Böyle daha muntazam, daha düzgün duruyor. Bu iki tomurcuğu filizi buradan eklerseniz daha muntazam duruyor. Bakın yaptım tüm çiçeklerimi. Sıra sonunda tekrardan 4 zincir çekip burada bakın 4 zincir çekip ipimi buraya kapatıp kopardım. Modelimiz böyle anlaşıldı sanıyorum. Şöyle şuradan tekrardan bir göstereyim. Bakın ben 3 sıra yaptım. Siz isterseniz daha enli bir model seviyorsanız şöyle dediğim gibi ütüsüz bu çiçek sayılarını 4 yapabilirsiniz. Modelimiz böyle hanımlar. Şöyle tekrar bir göstereyim. Yapacak arkadaşlara kolay gelsin diyorum. Hepiniz hoşça kalın.